Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekeceğiz. Ama çok sesi var bunun. Oyuna girip birazcık bir sesini kısak. Tamam arkadaşlar.
Whoa, my dudes!
Tamam arkadaşlar, sesini kıstık. Şimdi arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Brawl Stars çekeceğiz. Ee, şuradaki ödülleri alalım. Oha oğlum. Burada çok ödül birikmiş. Oha oğlum, nereye gidiyor bu? Ha? Şöyle. Arkadaşlar ben kaç aydır kazayı açıyorum. Benim hesabım silinmişti arkadaşlar. Hesabımı çaldılar. Tamam arkadaşlar. Ondan sonra ben daha dün kurtardım hesabımı. Supercell'e söyledim. Dedim ki benim dedim şu hesabımı kurtaracaksın yoksa yok arkadaşlar öyle demedim, bir şey dedim. Benim şöyle şöyle hesabım vardı dedim. Bu hesaptan yani şöyle şöyle hesabım vardı. İsmi bu, I D'si bu falan dedim. Arkadaşlar bir hesap atmak isteyen gelsin. Burada duruyor. Şöyle şöyle dedim, tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra ee, şöyle bir kod gönderdi bana. Onu şey yaptıktan sonra girdim hesaba arkadaşlar. Şimdi ee, bir tane savaş topu yapak Dog'la. İnşallah kazanırız. Şimdi başlıyor. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aa, karşıda Tung var. Arkadaşlar ben yeni başladığım için oyuna, aslında yeni başlamadım, şey hesabımı çaldılar ya, ben Trunk'un daha nasıl oynandığını bilmiyorum. Şöyle tak. Gelmeyin, gelme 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 gelme. Koş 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 koş. Vur. Gol! Gol attık arkadaşlar. Ronaldo gol attı. Sü. Bekle, adamlar orada. Şöyle em sen bir çekil şuradan. Vurdum. Ya arkadaşlar geldiler ya. Gol bitti arkadaşlar. Yine Ronaldo gol attı.
Hadi. Hadi. Ya benim elim niye böyle ya? Arkadaşlar eskiden çok efsane bir çıkartıyorduk. Şimdi elime bir şeyler oldu. Yine oynuyoruz. Arkadaşlar ben bu hesabı hesapta on bin kupa olduktan sonra her gün yüz kupa kasıyordum arkadaşlar. Çok zordu. Ölünce de sinirleniyordum, bir yerleri falan vuruyordum. Dayı sen şöyle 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 şöyle. Ya oğlum adamın yüz yirmi şey vardı. Öldüremedik. Arkadaşlar her öldüğümde karakter değişiyor bu arada. Ya niye oraya gidiyorum, mal mısın? Her öldüğüm deyince şey arkadaşlar, mesela bir maçı kaybettim bir karakterle, o karakteri bu videoda daha kullanamıyorum arkadaşlar. Öyle bir şey. Hadi atama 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 atama. Tuttuk. Şöyle bas. Şöyle git. Caddelerde rüzgar. Sen şöyle alam. Adamlar gol attı ya. Ya on gol yiyeceğiz. Yedik. Bitti. Kaybettik. Kaç x? bir x güzel. Lan niye yeniliyoruz? Şimdi sekiz sekiz olanları güçlendirelim. Mesela Maple'ı güçlendirebiliriz. Ona göre. Şöyle. Arkadaşlar binada durmadan elektrik gidip duruyordu. Ondan ustalar falan geldi. Ondan böyle ses çıkıyor arkadaşlar. Yani bir şey olmuyor. Ha, sekiz Maple'ı güçlendirelim mi? Yoksa başka ya R T'yi güçlendirelim. R T daha iyi. Tamam, ondan sonra hangisini kullanalım? Şöyle. Abi ne oluyor ama? Abi ne oluyor? Ben Karamelek Colt. Yok lan, ışık melek Colt. Karamelek Colt hala duruyor mu lan? Bu ne? Hala duruyor lan Karamelek Colt. Oo, ben Karamelek Colt'u alabiliyorum. Al gitsin.
Tamam. Karamele koç geldi. Seç dedik. Tamam. Caddelerde rüzgar. Aç göz. Evet arkadaşlar inşallah ye, yener e, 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 konuşamadım. Evet arkadaşlar inşallah yeneriz. Arkadaşlar Türk'üm, Türkçeyi çok zor konuşuyorum. Nasıl bir şeyse. Şöyle vur. Tamam. Lan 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 gidiyor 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 gidiyor. Lan gol yedik. Orayı boş bırakmayacaktık. Siz orada dur. Lan gol yiyeceğiz. Ya oğlum nasıl bir iş ya? Aga bizim takımdakiler oynamayı bilmiyor. Aga geride dursana, kaleyi koru. O kolta gitti. Ems. Emz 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 emz. Ha. Oha benim otuz elmasım var. Neden acaba? Ha doğru, kostüm aldım. Arkadaşlar altmış elmas olayım. İsmimi değiştireceğim. Arkadaşlar durmadan ee, ben bir şey yapmadım arkadaşlar. Maçtan bir çıktım bir baktım savaşçı ismim. Normalde Pro Yusuf'tu benim ismim. Arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar öleceğim. Lan vurun şuna vurun. Bu kim lan? Trunk oğlum, Trunk çok iyi lan. Lan öleceğiz. Koş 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 koş. Trunk çok iyi vuruyor ya. Aynı şey gibi Dag. Öleceğim. Koş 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 koş. At şunu şöyle. Tamam. Hadi. Gol! Gol attık arkadaşlar. Muslera penaltıda gol attı. Koş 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 koş. Lan dondum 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 lan dondum. Anan. Uf, ne güzel gol attık. İkinci golle bitirdim. Bu arada arkadaşlar mesela ben bu Emz'le yendim bu maçı. Emz'le devam etmem gerekiyor. Lan lan lan. Of. Lan oğlum sen niye bizim kaleye geliyorsun toksik? Tövbe estağfurullah.
Ya mal mısın, gitsene.
Tamam işte o arızalı olabilir işte. Sen onu çıkar o onun aynısından bir tane var.
Ara pası. Koş.
Onu değiştir. Çalışmazsa o zaman konuşalım. Ben şimdi dışarıdayım ya.
Hadi. Gol bitti. Kazandık arkadaşlar. Bak evet tadilat mı yapıyoruz?
E, elektrikten değil, yukarıda.
Şöyle alalım. Bismillah.
Aynı yukarıda.
Orada yeni yazıyordu. Ne gelmiş acaba? Burada yeni yazıyordu.
Ya o
Aa! Şimdi ben on elmas almama çok az kalmış. Bravo Pass Plus'ım olsaydı şu anda ee, yani ismimi değiştirebiliyordum çünkü şey var. Devam edelim. Arkadaşlar ben böyle güzel bir YouTuber olacağım. Güzel videolar çekeceğim. Siz de abone olursanız iyi bir YouTuber olabiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle ben bilgisayardan da çekeceğim arkadaşlar, böyle Motorsiklet for Simulator falan. Ondan sonra Bazar Simulator. Şöyle tak. Rosa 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 sıkıntı. Canımız da az. Hmm, Rosa'yı nasıl yenildik? O ne lan Amber? Amber Amber. Amber bende var arkadaşlar. Lan oğlum niye adam atıyorsun, mal mısın sen? Gol yiyeceğiz. Lan oğlum sen salak mısın? Sen özürlü müsün? Gol yedik. R B R gol atmış. Oo, adamların üstüne de dalmıyor. Mortis çok sıkıntı bir karakter. Durun sen şöyle çekil bir. Lan oğlum vurun vurun. Tomar yedi yüz elli üç sen benim bir zamanlar arkadaşımdın. Lan vursana, salak mısın? Ya abi bu Tomar yedi yüz elli üç tam bir mal.
Ölmemeliyiz, ölmemeliyiz, ölmemeliyiz. Tamam, çok güzel, çok güzel. Ya aga. Oo, ben böyle işi ya. Ne güzel. beş yüz olacaktık, on sekiz bin beş yüz. Çok zor ya, çok zor. Başka karakter seçebilirim. Çok karakter var. Kit. Kit olur bak. Kit. Ben video çekmeden önce çok oynadım Kit'le. Çok iyi. O karşı takım sıkıntı. Karşı takım birazcık sıkıntı. Şimdi. Şimdi hesap. Ya hesap ne alaka? Hesap daha yeni şey olduğu için arkadaşlar. Ha, karakter vermedi. Şöyle tak tak. Tak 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 tak. Ya tamam, öldü yine, öldü. Tamam, sıkıntı yok, öldü. Tamam, gol attık. Şey daha kim o? Ulti doldu, tamam. Sen onu al. Ben zıplayayım. Kedi. Bak şu öne doğru şunu aldık. Bana ver, bana ver, ver bana, ver bana, ver bana. Tamam. Karşı takımdan top yoksa. Lan, lan oğlum sen mal mısın? Oğlum bu Y S on tam bir mal. Y S onun yüzünden yenildik. Normalde Y S on pas verseydi ben gol atmıştım ve maç bitmiş şu an, şu anda. Vur. Ya vur. Lan vursana, sen salak mısın? Oğlum mal ya. Y S on mal.
Tak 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 tak. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Arkadaşlar videonun bitmesine az kaldı. beş dakika sonra bitecek. Çünkü arkadaşlar ben sınava çalıştım. Onun cevaplarını kontrol edeceğim. Ondan sonra belki yine video çekebiliriz. Tak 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 tak, kapıda kim var? Ama on beş dakika bitmeden önce bir tane daha şey yap. Aa yedi bin. Aa destansı olmama yedi bin daha var. Tamam. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi, galericiler, pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Az sarılar var sarı. Hadi o kanka biz sıçtık. Bu nasıl bir iş oğlum? Karşı takımda karşı takım birleşse hayra. Tak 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 tak, şöyle zıpladım. Tak tamam. Lan ben niye öldüm? Ya ben niye öldüm oğlum orada? Şöyle C R yedi yanımda yere. Tak tak tak. O search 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 Hulk gibi geliyor. Search sana buradan bir koyarım, gece üçte anca eve girersin. Tak. Tak. Ya Kenji ölecek son anda ya. Hadi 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 hadi. Yes tuttum yut. Ana. Aga bu nasıl bir iş? Oo herkesin ultisi dolu diyecektim de Poco'nun ultisi dolu değil. Şöyle tak. Aga bu nasıl bir iş? Bak Kenji sen çok şey yapın. Da gol yiyeceğiz oğlum, mal mısınız? Oo bitti. Nasıl bir iş? Hadi bir tane daha, bir tane daha atabiliriz on yedinci dakikada da. on beş düşman öldür. Ben nasıl on beş düşman öldür? Şimdi neyle oynayabiliriz? Ali. Ali özledik lan seni. Bakalım hala aynı süperlerin do aynı mı? Güzel mi oynuyor yine?
Böyle zıplıyordu. Uzaktan falan vuruyordu ama çok da uzaktan vuramıyor. Böyle tak. Tak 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 tak. Tamam. Güzeliz. Tamam. Şöyle tak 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 tak, kapıda kim var? Lan oğlum ben orada değilim. Ben nasıl ölebiliyorum? Yine başladı. Tar yok taramalı tüfek. Uy çok az kalmıştı. Onu da öldürseydik belki kazanabiliyorduk. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Az sarılar az. Benim ortamda kızlar hep tiki. Tak tak. Tak. Koş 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 koş. Vur anını. Dayı küfür etmemek istem küfür etmek istemem ama sövdürüyorlar. Sıkıntı. Lan gol yiyeceğiz oğlum, mal mısınız? Tamam Surge geldi. Surge mal mısın sen? Ya Surge sen mal mısın? Oğlum adamı vursana. Bak sen çok kaşınıyorsun bu aralar ya. Öldüreceğim sonra göreceğim. Çok kaşındı, ben de öldürdüm. Bence arkadaşlar en çok kill alan benim. Bir de arkadaşlar bir bile yazmazsa çok gülerim. Vur. Lan vursana. Lan vursana. Lan vursana vursana. Vurmuyor vurmuyor. Lan oğlum. Ben böyle işi. Tak tak. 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 Koş. Ya ileride birisi olsaydı garanti gol. Da yenildik. Nasıl bir iş ya. Neyse arkadaşlar yirmi dakika olmuş. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.